Neyin peşindesin bu mabet hangi mabet Ailecek bir kovboy filmi izlemek de saadet Bak bu şehrin şakaları beni bir gün gebertecek Halıda araba gezdiren çocuklar boyuna gülecek Günahı boynuma arada sana da giydirmişsem Pek de kale alma ölüler konuşamaz ki zaten O gün o yanında dikildi kaybeden Seninle iftar ediyorum böyle yangın görmedim ben Kumarbazlı ahbap kundakçıyla sırdaş Onların bir çiğni var ki taş üstünde taş komaz Serme Terkin'in o eskisi makineyle Yollarından onlar geçtiğinde aklın varsa gülme Çünkü hepsinin bileklerinde çek bir öfke Merasim eşliğinde şarkı doldu ceplere Dakikalarca dinlenildi Ali Tekin Türe Evinde patlayınca lamba benden haber bekle Nine maresi bu perdeler bu türler Kim bilir kimin sesiyle tezgahında kan biler Adı bilinmeyen bir taşla den efsaneler Onlar döndü günde yıkılacaktır 200 yüz evler Neyin ne maresi bu perdeler bu türler Kim bilir kimin sesiyle tezgahında kan biler Adı bilinmeyen bir taşla den efsaneler Onlar döndü günde yıkılacaktır 200 evler Kaçınma geliyor sahibi beyne kelde yine mi kaldın arkalarda söyle mümkün mertebe işte var bir lanet o evin arka bahçesinde estetik basenle kanımı çektiler gene sana demiştim sen ölmeden belirttim oysa dakikasında simsiyah vapurlar izledin 15'inde suç 20'sinde banker senin ne iftar ediyorum böyle vurgun görmedim ben Tam teşekkül bir rüzgar evine girsin Az bu sahinlik değil etimden parça kestiğin Koca bir yaz boyunca montun okulun askısında Sana değil ben hala şaşırıyorum bu kalyona Bana inanma cebimde şarkılar var Birkaç dakika sonra patlar elbet lambalar Sade sen değil gülüyor serme terkin Sövmeyecektim amma diyeyim davetini sikmeyeyim Nine maresi bu perdeler bu türler Kim bilir kimin sesiyle tezgahında kan biler Adı bilinmeyen bir taşla den efsaneler Onlar döndü günde yıkılacaktır 200 evler Neyin emaresi bu perdeler bu türler Kim bilir kimin sesiyle tezgahında kan biler Adı bilinmeyen bir taşla den efsaneler Onlar döndü günde yıkılacaktır iki evler